Çok enteresan bir konuk. Birlikte tanıtacağız size.
Murat Kazgan, üzerine bahisler oynanan,
Gece kulüplerinde düzenlenen
Gece kulüpleri.
binlerce kişinin takip ettiği ama aynı zamanda dünyada birçok ülkede
yasak olan
Murat'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Dövüşçü mü demek lazım sana?
Evet, dövüşçü.
Ne dövüşçüsü?
Ne dövüşçüsü? Hmm, ne dövüşçüsü?
Bizim e, kafes dövüşü olarak.
Türk televizyonunun kanayan yarası. Spikerlerin, kanalların, kimsenin hiçbir şey hakkında bir şey bilmesine gerek yok. Muhtemelen bu kadının eline metin falan da vermediler. Kadın direkt mikrofonun karşısına geçti ve böyle düşündü. Gece kulübündesin. Işıklar, müzik, D J. Ondan sonra ileride bir kafes gördün. Bir anda bir dövüşçü geliyor. Herkes işi gücü bırakıyor, dansı bilmem neyi. Bir anda dövüşçünün üstünde bahis oynuyorlar. Her şey çok gizli. Kimse görmüyor. Kimsenin bundan Açık havada bir antrenman sabahından herkese selamlar. Bugün ufak bir koşu. Bugün böyle uzun mesafeli koşmaktan ziyade böyle sprint yapacağım için kramponlarla koşmak istedim. Böylesi daha keyifli oluyor. Yere ayağınız daha sağlam basıyor kramponun dişleri sayesinde. Hani yere tam olarak kuvvetinizi verip kendinizi itebiliyorsunuz. Burada biraz diz çekiyorum. Özellikle belimi ısıtmak için. Çünkü bizde genetik olarak bel fıtığına bir yatkınlık var. O yüzden bir sakatlık çıkmaması için belimi iyice ısıtıyorum. Çünkü belimi sakatlarsam çok üzülürüm. Veya herhangi bir şekilde spor yaparken canımın yanması durumunda. Gördüğünüz gibi bilekleri falan da ısıttık. Biraz da böyle kuadları gerdiriyoruz vesaire. Isındığımı hissettikten sonra başlıyorum.
Uçacaksın, uçacaksın. Te goti çi goti yapacaksın. Uçacaksın, uçacaksın. Urfa'ya bir gün konacaksın. Uçacaksın, uçacaksın.
Şimdi bu koştuğumuz mesafe ortalama kırk metre falandı. İki direk arasını seçtim. Bu kameranın görünmeyen kısmında da bir direk var. Biraz daha gerisinde. O iki mesafeyi koşuyorum. Ortalama dediğim gibi otuz beş kırk metre falandı bu mesafe. Bunu on iki kere falan yaptım. altı git altı gel. Ondan sonra bitirdikten sonra biraz şöyle ufak tempoyla bir koştum. yüz metre falan mesafe vardı bu arada. Karşıya kadar gidip geldim. Biraz dinlendikten sonra da şu an gösterdiğim yeri, hafif tümsek olan yere çıktım. Burayı da yine on kere yaptım. Aynen bunu da on kere yaptım. Burası çok kısa bir yerdi. Hatta burayı on kere yapmadım. Çok kısa bir yer olduğu için yirmi kere yapmıştım. Bir bakalım.
Gazino patronu Cinayet Mehmet şatosuna giriş yaptı.
Evet, gördüğünüz üzere on kere yapmışız, yirmi kere değil. Yanlış hatırlıyormuşum. Bu on kere bittikten sonra antrenmanı bitirdim. Zaten yeterince yordu. Böyle biraz daha hafif engebeli bir yer olunca, dümdüz olmayınca ekstra bir çaba sarf ettiriyor. Biraz daha yoruyor zaten. <clears throat> Zaten toplantıdan önce gitmiştim buraya. Şimdi burada da kamerayı elime aldım. Konuşuyorum ama ses kaydı yok. Telefon sesi kaydetmemiş.
O yüzden buraya dublaj yapacağım.
Evet, antrenmanı bitirdik. Okuldan da birkaç çocuk böyle bir bana bakıyordu. Tam okulun önünde koştuğum için. Biraz garip olabilir onlar için. Anlarım. Yorulduk. Şimdi toplantıya geç kalacağım. Bir an önce eve gitmem lazım. Ayakkabılarımı falan değiştireyim. Şurada suyum var.
Dinle bakalım. Bundan yıllar yıllar önceydi.
Şimdi merak ettiğiniz iki soru. Bu kutu niye burada? İçinde ne var? Evet. Onunla ilk tanışmamız böyle olmuştu. Burada gezip dolaşmayı çok seviyorlar. Dün akşam çıkardım. Aşırı meraklı hayvanlar. Çok fazla bir korkuları yok öyle insandan. Şimdi bu tavşanların yemini getirdi abim. Güzelliklerin. Bunlar bizim değil. Evde zaten iki tane kedi var. Onlar kapımda bekliyor şu an. Anam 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 kurban olsun. Kurban olsun. İyi veririm ben bunu. Bu iki tavşandan bir tanesi bu videoyu çektikten sonra birkaç gün içinde gitti. Ama diğeri Kankuş, Kankuş benimle kaldı. Aslında o da gidecekti ama kendine uygun bir yuva bulamadı. Günlerce benimle vakit geçirdi. Normalde evimdeki kedilerden dolayı hayvanlara olan bakış açım biraz değişmiş olsa da Kankuş benim için çok farklıydı. O küçücük vücuduna rağmen kocaman götü, aptal aptal bakışı, kutusundan kaçmaya çalışması ve sonunda bunu başarması, kutusunun penceresinden o dışarıya bakışı, beni çok sevişi. Her şeyiyle birlikte Kankuş benim için çok farklıydı. Birkaç hafta bende kaldıktan sonra yeni evine, yeni yuvasına kavuştu. Çünkü ne olursa olsun burada mutlu olmadığını biliyordum. Çünkü evdeki iki tane Allah'ın cezası tarafından iki kez suikast girişimine uğradı. Ona rağmen güçlü durdu. Bacağını incitti ama ölmedi.
Ölmedim lan!
Koşmaya, yaşamaya devam etti. Umarım orada mutlu olursun. Seni çok özleyeceğim Kankuş. Ya şu fotoğrafa bakar mısınız? Şu hayvanı nasıl sevmeyeceksin şu fotoğraftan sonra?
Ol, iyi bak kendine, ne olur gözün arkada kalmasın.